Sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen, Gönen'e 10 kilometre mesafede Atıcıoba köyündeyiz. Şu an 530 metrekare bir arsanın içindeyim. Arsamız %40, 2 kat imarlı. Resmi yolu var, elektriği var, suyu var, her türlü şeyi var. Sıkıntısı yok. Yaz kış gelebilecek durumda. Resmi yola cephe. Burada köyün üstündeyiz hafif. Hafif böyle askıda kalan bir yer. Ufak bir hafriyat çalışması gerekiyor, aşağı bölgelerinde birazcık eğim var. Köyün hemen üstündeyiz. Şöyle arkamda görüyorsunuz bütün manzara, köy manzarası ve ağaçlar. Çok güzel bir havası var. Gönen'e de 10 kilometre mesafede. Yaz kışta gelebilirsiniz. Ayrıca buralarda, bu köylerde veya başka köylerde de başka arsalarımız var. Bu arsalarımız için de bizleri arayabilirsiniz. Tarlalarımız, herhangi bir şey, nasıl bir şey istiyorsanız o konuda da yardımcı oluruz. Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Herhangi aklınıza takılan bir soru olur vesaire olur, hepsini bize sorabilirsiniz. Fiyatı iç açıklamada olacak. Birazdan drone çekimlerimiz de olacağız. Videonun sonunda köyü de olduğu bölgeyi de görebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.